Gel.
Sultanım, Nurbanu Sultan geldi. Sizi görmek isterler.
Gelsin.
Sultanım, sizi taşlıkta göremeyince merak ettim. Afiyettesinizdir inşallah. Haremde Hürrem Sultanımızın hali dillere düşmüş. Onun acısı, kederi, diğerlerinin neşesi bayramı olmuş. Hürrem Sultanımız ayağa kalkmalı, ağırlığını herkes hissetmeli.
Kolay değil. Aslan gibi iki tane evladını kaybeden bir anne artık o. İnşallah Beyazıt ve Selim kavgaya tutuşmaz da validem huzur bulur. Her şey Selim'e bağlı tabii.
Anlamadım sultanım.
Beyazıt fevridir. Saman alevi gibi. Çabuk parlar, çabuk söner. Selim ise rahat durmaz. Onu kışkırtacak bir mevzu bulur illaki.
Hürrem Sultanımız Şehzademiz Selim'e yalnız yürümeyeceksin diyerek destek vermişlerdi. Yoksa siz validenizle aynı fikirde değil misiniz sultanım?
Bu ne cüret? Sana izahat mı vereceğim ben?
Haşa sultanım. Ne haddime?
Anlaşılan o güzel kafanda tilkiler dolaşmaya başlamış bile. Ancak dikkatli ol hatun. Boyundan büyük işlere kalkışma. Sen vazifelerini yap. Evlatlarınla meşgul ol. Şehzade Selim'i memnun et. Kafi. Valideme gelince yas bitti artık. Siz bekleyin.
Validem, biliyorum. Ne desem beyhude. Ömrünüzün sonuna dek bu acı yüreğinizde mühürlenmiş olarak kalacak. Lakin geride bıraktığınız, yüzünüze hasret, sesinize muhtaç iki oğlunuz ve bir çaresiz kızınız var. Bizim için hayatta kalmak, tutunmak zorundasınız. Selim, Bayezid.